Bir günlüğüne okulu ben yönetseydim, dersin düzenini bozan öğrencileri sınıftan atardım. Okulumda onları istemezdim. Kesinlikle yapardım.
Okula öncelikle bir halı saha yaparım. Böyle herkesin rahatça girip oynayabileceği ücretsiz. Basketbol sahası yaparım. Havuz yaparım. Arkadaşlarım boyuna göre. Büyük olan arkadaşlar için büyük, kısa olan arkadaşlar için küçük. Yani aramızda kısa arkadaşlar da var.
Herhangi bir sporda ile ilgili bir kulüp kurardım.
Köpek, kedi için yapabildiğim her şeyi yapmak istedim hayvanlar için.
Teneffüs 10 dakika olmasını istiyorum. Derslerin 50 dakika olmasını istiyorum. <laughs> Hocam 15 değil ya. Tamam 5 olsun hocam. 10 dakika. Derslerin 10 dakika olmasını istiyorum. Teneffüsün 50 dakika olmasını istiyorum.
Okul benim yönetimimde olsaydı okulları tatil yapardım. Herkesin notlarını 100 verirdim, geçirtirdim.
Boydan ayna yaptırırdım okula bir tane. Kendime bakamıyorum okulda.
Ben bu okul yönetiminde olsaydım spor ve fen bilimleri açısından projeler geliştirirdim.
Okullara fitness salonu açmak isterim.
Hayvan barınaklarını ziyaret ettirirdim. Okulu daha geç saate alırdım.
Ders saatlerini 30'ar dakikaya düşürür, teneffüsleri de 15'er dakikaya çıkarırdım. O günkü öğrencilere yani sadece bir günlük olacağı için yemekleri bedavaya verirdim.
Ders anlatımlarında İngilizceye daha önem verirdim. İkinci dil şart bence. Etüt saatlerini daha çok arttırırdım. 11 ve 12. sınıflara özellikle.
Oyun odası şeklinde bir şey planlamayı düşünüyorum.
Açarak öğrencilerin yeteneklerini ortaya çıkartırdım. Yeteneği olan öğrenciyi spora yönlendiririm. Soru çözmekten çok uygulama üzerine giderdik. Derslerde daha çok teknolojiye daha çok önem vermemiz gerekiyor. Teknoloji ne kadar çok olursa çağa da o kadar çok ayak uydururuz. Bu sayede daha başarılı bir okul oluruz bence.